Adıyaman'da bir otelde 35 evladımız var. Kıbrıs'tan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden gelmişler. Enkaz altında. Oraya da ulaşır mısınız diye bir izleyicimiz göndermiş. Notumuzu aldık. Şu anda eski milli futbolcumuz ve Hatayspor'un teknik direktör yardımcısı Gökhan Zan yanımızda. Tekrar Çalar Saat'te. Gökhan Hocam, bir muhabir gibi orada ne yaşanıyor? Canla başla mücadele ediyorsunuz. Etrafınızdaki insanlara yardım etmeye çalışıyorsunuz. Bir yandan bir başka kronik sorun. İskenderun'dan çıkabildiniz mi? Şu anda tam olarak neredesiniz ve bu bölgede yaşanan sorun ne?
İskenderun'dan çıktım, Karaağaç'a kadar vardım. Maalesef benzin istasyonları her yerde kapalı. Belki bir iki tane çalışıyor. Metrelerce, yüz metrelerce belki kuyruk oluşuyor. Ve bu büyük bir sıkıntı. Çünkü insanların gidecek yerleri olmadığı için arabaların içinde ısınmaya çalışıyorlar. Biz zaten ilk 48 saatte arabanın içerisinde 7-8 kişi sıkışıp kalmaya çalıştık. İnsanlar bunu yapmaya çalıştı. Ben de şu anda yolda bir benzin istasyonunun açık olduğunu gördüğüm için hemen buradan benzin, mazot alıp oradaki Antakya'daki ihtiyacı olan insanlara ben kendim elimden geldiğince dağıtmaya çalışıp en azından birkaç aileye dokunup en azından biraz ısınabilmeleri, ihtiyaçlarını karşılayabilmeleri için burada bulduğum benzin istasyonundan arabama yükleyip Antakya'ya götüreceğim. Aracınızla bizlere ses olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Çok önemli bir bilgi daha paylaşmak istiyorum. Antalya'ya, Hatay'dan, Antakya'dan Antalya'ya otobüsler kalkacak. Bir firmamızın vasıtasıyla, sağ olsun yardımıyla Hatay Spor tesislerinden otobüsler kalkacak. Antalya'ya gidecek olanlar için Hatay Spor tesislerinden otobüs kalkacak. Fakat Hatay Spor tesislerine gelebilmek için shuttle'lara ihtiyaç var. Bu shuttle'ların merkezlerini kurmamız lazım. En fazla hangi merkezde olup oradan shuttle'dan Hatay Spor tesislerine gelinebilir? Bunu koordine etmek gerekiyor şu anda. Çünkü
Gökhan Hocam, aslında bu koordinasyon için AFAD'ın devreye girmesi lazım. AFAD'la hiçbir temasınız oldu mu?
kuramıyoruz. Çünkü gerçekten şu anda burası olağanüstü bir durum. Çok zor. Kimseyle temas kuramıyoruz. Herkes kendi çabasıyla bir şeyler yapmaya çalışıyor. Çok kişi bana ulaşmaya çalışıyor buralı olduğum için. Onları organize ve koordine etmeye çalışıyorum. Ben buradan hükümet yetkililerimize, devlet büyüklerimize, Sayın Valimize Rahmi Doğan'a, Emniyet Müdürlüğümüze, İçişleri Bakanlığım'da bir istirhamda bulunuyorum. Otobüs firması Adana İncirlik kavşağının orada trafik kontrolünde tıkanıp kalmış. Birkaç otobüse izin verilmiş, diğerlerine izin verilmiyor. Burada çok mağdur insan var Antalya'ya gitmek üzere. Birkaç tane sağ olsun firma bu konuda gönüllü. Antakya'ya yetişmek istiyorlar. Fakat Adana İncirlik trafik bölgesinde şu anda tıkanıp kalmış. İzin verilmiyor. Sizlerin vasıtasıyla bunun sesini duyurmak istiyoruz. Ne olur. Çünkü burada çok insan var. Buradan taşınması gerekiyor Antalya'ya. Çok istek var. Hatay Spor tesisleri
Çok insan, ne kadar insandan söz ediyoruz peki? Var mı bir tahmininiz?
Binlerce insandan söz edebiliriz. Fakat şu anda maksimum seviyede hareket etmeye çalışıyoruz. Olabildiğince buradan mağdurları güvenli bölgeye taşımaya çalışıyoruz. Fakat daha çok otobüs lazım. Bu otobüsler de şu anda Adana İncirlik'te tıkanmış durumda. Orada bekletiliyor trafik polisleri tarafından. Ne olur ricamız Antakya'ya bir an önce varmalarını istiyoruz. İçişleri Bakanlığımız, hükümetimiz, devlet büyüklerimiz, Sayın Valimiz lütfen bu konuda yardımcı olsunlar. Lütfen ne olur siz de Fox TV olarak sesimiz olun. Burada bekleyen çok insan var.
Tam da bunun için buradayız. Gökhan Hocam, tam da bunun için buradayız.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Bu arada ben Sayın Valimize ve eşine çok geçmiş olsun diliyorum. Onlar da enkazdan çıkarıldı, kurtarıldı. Belki bunun bilgisi kimse yoktu. Ben Sayın Valimize telefonla konuşmuştum.
Bir daha bu son dakika bilgisini bir daha sizden alabilir miyiz?
Ona da Sayın Valimiz Rahmi Doğan'la dün bir telefon görüşmesi gerçekleştirdim bazı koordine durumları için. Gökhan iyi misin dedi. İyiyim Sayın Valim. Ben bilmiyordum tabii ki. Kendisinin ve eşinin de göçük altında çıkarıldığını söyledi. Çok korumalarını ve en yakın arkadaşlarını kaybettiğini söyledi. Maalesef şu anda Antakya'da durum bu şekilde. Gene Sayın Valimiz ayakta durmaya çalışıyor. Durumları koordine etmeye çalışıyor. Bu psikolojik durumda bile kendisinden Allah razı olsun. Gerçekten her şeyi yapmaya çalışıyor. Ama onlar ricamız, devlet büyüklerimizden ricamız, hükümet yetkililerinden ricamız Adana İncirlik trafik bölgesinde durdurulan otobüslerin bir an önce Antakya'ya gelmesini sağlamak ve aynı zamanda gıda otobüsleri, tırları yola çıkmış. Onlar da Adana'da bazen tıkanıyor. Bilmiyorum. Kulağıma hoş gelmeyen şeyler var. Umarım doğru değildir. Umarım doğru değildir. Orada bekletip başka yerlere de gönderiliyor. Başka illere de gönderiliyor diye duyumlar aldım. Umarım bilgi kirliliğidir. Umarım doğru bir bilgi değildir. Eğer böyle bir şey varsa gerçekten hani bu felakette bu durum söz konusu oluyorsa bizler için acı verici oluyor. Ne olur bu gelen tırlar, koordine ettiğimiz bu tırlar Antakya'ya bir an önce ulaşsın. Burada yüz binler ihtiyacı var bu konuda. Devlet büyüklerimizden, İçişleri Bakanlığımızdan, Emniyet Müdürlüğümüzden, hükümetimizden, herkesten şu anda birlik ve beraber olma zamanı rica ediyoruz. İnsanlık için bu konuda mağdur edilmesin Hatay. Hatay kendi kaderine terk edilmesin lütfen. Bu konuda sesimiz olduğu için çok teşekkür ediyorum.
Gökhan Hocam, biz teşekkür ederiz. Gördüğünüz, karşılaştığınız aksaklıklar ve anlatmak istedikleriniz için biz buradayız. Yine yayınlarımıza devam edeceğiz. Bugün içinde, yarın içinde, çünkü bu çok uzun soluklu bir mücadele.